Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce bu bölgede altı tane video çektim. Bakın bu bölgede altı tane video çektim. En son buraları anlatırken şimdi buraya geçmek istedim. Bakın yerimizi kaybetmeden çok güzel bir yer bulmuştum. Evet. Yerimiz buralarda bir yerdeydi. Onu hemen bulmamız lazım. Bulduk. Bakın şimdi dediğim gibi bu define ile ilgili ilgilenen arkadaşlar videolarımı dikkatli takip ederse benim ne demek istediğimi anlayacaktır. Yeter ki araziye çıktığı zaman bakış açısını değiştirsin. Araziye çıktığı zaman bakış açısını değiştirsin. Aynı gözle bakmaya çalışsın. Araziye aynı gözle bakmaya çalışsın. Baktığı zaman da her şeyi fark edecektir. Burada bir sürü yer var. Şimdi tıpatıp aynısı olan bir sürü olduğu için kafamın da karışmasını istemiyorum. O yüzden de sizlere de mahcup olmak istemiyorum. Yerimiz burasıysa evet. Bakın. Şimdi böyle yerimiz var. Böyle yerde ne olur demeyin. Birçok şey olur. Buralar fıstık gibi define yerleri. Çok da güzel işçilikler var. El emeği var. Eski insanlar genelde zaten yükseklerde, kaya işlerinde, dağlarda, tepelerde yaşamışlar. Eğer ki derenin yanında dağ, tepe varsa il mutlaka içini boşaltıp dereye alttan da girişleri var. Bunu zaten sizler de biliyorsunuzdur. Yapabildikleri için dışarıdan da kimse görmeyeceği için ne yapıyorlar? İhtiyaçlarını gideriyorlar zemin altında, toprak altında. Kışın bir metre, iki metre, üç metre kardayken çıkıp da o dağdan, o rampadan su getiremezler. İhtiyacını gideremezler. Hatta hayvanları varsa hayvanlarına bile su getiremezler. Çünkü mesafe var ve yüksek.
İşte ne yapıyorlar? Dağların içinden tüneller, mağaralar, odalar, mahzenler yapa yapa kademe kademe aşağı doğru inip hatta akarsuyun dibinde, kayanın içinde, dağın içinde oda yapıp içeri bir tane delik açıp içeri su giriyor o zaman. Oda şeklinde sürekli taze su var. Ama böyle kayalarda genelde mükemmel. Neden? Çünkü içinde yaşam var. İnsanoğlunun bir sürü el emeği var, eseri var. Bakın burada mesela bir kaya kütlemiz var. Araziden çok yüksek değil. üç metre olsun, beş metre olsun. Ama burada mesela bir sürü ön cepheden, arka cepheden kayalığın içine ya da yüzeyden girişler var. Çok da belirgin olmayan gizli suretler var. Adamlar işaret koyuyorlar. Bunu da herkes anlayamıyor, göremiyor, fark edemiyor. Fark edemediği için de bir şey bulamadan çıkıp gidiyorlar. Makinesi öterse bir biraz çalışıp orayı yarım bırakıp ya da gidiyorlar. Ama böyle yerde akıllı davranırsanız işiniz yolunda gider. Yeter ki dediğim gibi akıllı davranın. Bakın burada mesela hiç de göründüğü gibi değil. Burada mesela çok hafif bir rampa var ama iki kademeden oluşuyor. Bakın iki kademeden oluşuyor. Burada mesela bir sürü kayalıklar var. Kayaların üstünden, yüzeyden girişler yapmışlar. Bakın yüzeyden girişler yapmışlar. Eğer ki toprakla kayanın birleştiği yerden çalışırsanız direkt kaya kütlesinin düz ya da hafif zemin altına giriş, yani altta. Ama buradan yukarıdan çalıştığınız zaman doğal kayaya yukarıdan odaya giriş. Oda direkt ayaklarınızın altında ve burada taşları zaten dizmişler. Bakın burada yaklaştırıyorum. Bakın bunları hep koyma burada. Bunlar bakın şu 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 koyma. Burada bir sembol varmış gibi düşünün. Sembol varmış gibi düşünün. Ama burada aslında bütünü toplamı halkadır, dairedir. Girişler var. Burada hemen yandaki bölümde de bakın kayalıkları dizmişler. Yukarıdan giriş. Yani zaten birçok arkadaşın köyünde kayalık varsa, kayaların üstüne çıkmışlarsa dikkatli bakar bakarsalar burada olmaması gereken tane tane kayalar var. Etrafı da biraz toprak içinde olduğu için, gömülü olduğu için bunu tek bütün olarak görüyorlar. Bütün sanıyorlar. O yüzden de halbuki çok az bir işçilikle kayalıkların etrafını temizledikleri zaman O kayaların oraya sonradan geldiğini zaten görecekler. Çalışmaya devam ettiği sürece de aşağı doğru inip ondan sonra hedefe ulaşmış olacaklar. Bakın burada mesela birkaç tane var. Bakın burada var demiştim. Burada var, burada var. Oysa ki burada var. Çizmişler kayalıkları. Hemen altında var. Bakın tane tane gözüken kayalar var. Bu doğal kayanın üstten, yüzeyden girişler. Burada bir sürü kayalıklar var. Oysa ki biraz sansürlü bakıyoruz. Biraz daha net görebilseydik ya da uydunun çekim saati biraz farklı olsaydı burayı biraz daha net gösterebilirdim size. Çünkü burada mesela bakın burada kayalıklarımız var. Alttan giriş var mesela. Tabi burada da var. Aralarında birkaç metre fark var. dört beş metre mesafe var. Ama farklı farklı düz kayanın altına ya da biraz çukura inip sonra kayanın altına girişler var. Ama bunlar yüzeyden giriş. Kayanın üstünden kayanın içine girişler. Bunun gibi mesela hemen yakınlarında başka yerler var mı? Tabii ki var. Ben onu yüzeyden bakaraktan size hem anlatayım. Bakın mesela şu cephede mesela mutlaka giriş var. Karşıya bakıyor. Buralar sonradan bir kısmı sonradan tarlaya ilave olmuş, katılmış. Aslında doğal kayanın ön cephesi burası bir metrelik iki metrelik uçurum gibi gözüküyor. Ama uçurum dediğimiz yerde de göz çukuru gibi yerler var. Oysa ki göz çukuruna adamlar ya da insanlar taş kaya koyup girişi kapatmışlar sonradan. Yüzeyden girişi kapatmışlar. Oysa ki bu toprak daha önceden böyle değilken biraz kazıyıp bu doğal kayanın altına dışarıdan ekstra girişler, yani ana girişler. İçini köy gibi düşünün, şehir gibi düşünün, mağara gibi düşünün. Onu toprak altından, ama yüzeydekiler genelde bu tarz yerlerde havalandırma ve mahzen ve oda girişleri, tane tane oda girişleri, aile mezarı, tek mezar, artık kaç kişi ise büyüklükleri çok önemli. Bu bölgemiz, bu böl hep bu şekilde arazi güzel. Çorum bölgesi bakın az önce dediğim yerin aynısı, bir benzeri, aynısının devamı zaten. Bakın tarla, doğal kayanın yüzeyi ama burada mesela kayalıkları dizmişler. Ortadaki taşı gözüküyor. Neden? Burası bir koy gibi aslında. Toprak içinde kalıyor bu kayalar. Buralar zamanla da oynana oynana biraz yükselmiştir. Burada da zamanla rüzgarın, yağmurun getirdiği topraklar da buraya ilave yapınca belirginliğini kaybetmiş. Neden kaybetmiş? En çok burada ekim biçim olduğu için, traktörler sürekli gidip geldiği için, arazi burası kullanıldığı için ne oluyor? Kayalıkların çok yakından traktör geçtiği için, çiftçimiz geçtiği için neden? Ne kadar geniş kullanırsam ona göre verim alırım diye asıl bazı girişleri altta bırakmış. Yani zemin altında kalmış. O yüzden de yoksa burası çok güzel yer. Dediğim gibi yan tarafımız vardı. Çok güzel yer. Bakın burada mesela kaya kütlesi var. Aslında buradan kayanın içine girişler var. Ama dediğim gibi sürem de doluyor. Hemen bunun